Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul Fatih bölgesinin sokaklarını inceleyeceğiz. Fatih'e yaklaştım. Herhangi bir yere tıkladım. Bu şekilde bir yere attı bizi. Burada Sarıyer, Sarıyer ne ya? Sarıyer Kafe Börek Salonu var. Bu şekilde bir yol ilerliyoruz. Ee, Oksimer özel hiperbarik oksijen tedavi. Hiperbarik ne arkadaşlar? İlk kez duyuyorum ya. O nasıl bir terim öyle. İlerliyoruz. Ee, burada bir inşaat var büyük ihtimalle. Şu an dar bir sokaktayız. Buradan ileride gitmemiş araç. Başka bir yere tıklayalım. Adı var sokaktayız arkadaşlar. Bu sokağın adı var. Tamam. Ee, evler müstakil ev. Bura yokuş mu lan? Hafif tatlı bir rampa var sanırım. Ee, otopark sıkıntısı büyük ihtimalle var. Çünkü dar dar sokaklar, araba park edecek bir yer yok gibi duruyor. Sokakta oynayan çocukları da göremiyorum. Büyük ihtimal okul saatinde çekilmiştir. Şubat iki bin yirmi dört tarihinde. Burada bir amcamız var. Telefonla oynuyor. Ee, burası bir sanayi gibi bir yer. Ee, tamirci büyük ihtimalle. Burada bir eski karavan yatıyor. İlerliyoruz. Ee, burada bir mahalle bakkalı var. Oo, Karavella da konuşuyor ha. Bizde de var. Bu kadar havalı değil. İlerliyoruz. Yokuş yukarı gidiyoruz. Of, yaşlılar bu yokuştan çok zor çıkar arkadaşlar ya. Allah yaşlılara yardımcı olsun. Bu şekilde çıkıyoruz yukarıya. Böyle bir yer. Burası tarihi büyük ihtimalle, çok beğendim bu arada. Fatih'te oturuyorsanız buralarda fotoğraf çektirmenizi öneririm. Yine tarihi bir cami sanırım. İlerliyoruz. Bu şekilde bir tatlı kavşak var. Fatih'ten çıkmış da olabiliriz. Burası başka semte de bağlı olabilir. Hiçbir şekilde bilmiyorum. <clears throat> Burası ne arkadaşlar? Burası tren garı mı? Topkapı Sarayı yazıyor. Pardon. Topkapı Sarayı'ymış. Gerçekten tarihi bir yer. İstanbul'a gelenler buraya gelmiştir. Ben birkaç kere gittim fakat Topkapı Sarayı'na gitmek nasip olmadı açıkçası. Bu arada Topkapı Sarayı olduğundan da emin değilim de büyük ihtimal orası Topkapı Sarayı. Bilenler yorumlara yazsın. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.